Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte BitTorrent'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Dostlar, e, bu mecrada daha yeniyim, yani ortalama altı yedi aydır kripto paralar hakkında videolar çekiyorum. Şu andan itibariyle dört bin üç yüz kırk abone civarına erişmiş bulunmaktayız. İnşallah beş bin aboneyi aşmayı planlıyoruz. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayının bitmeden beş bin aboneye geçmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Siz de bu yolda bana destek amaçlı abone olursanız, videolarıma like atarsanız destek vermiş olursunuz. Gerçekten sizin desteğinize ihtiyacım var ki zaten videonun ilerleyen kısımlarında yeniden destek istemeyeceğim. E, şöyle söyleyeyim, önceden, e, bazı yorumlar görüyorum. Shiba Coin videosu çek diyorsunuz. Hani önceden çekiyordun, şimdi neden çekmiyorsun tarzında. Arkadaşlar, e, şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman en son Shiba Coin hakkında videom yaklaşık on bir gün olmuş, on iki gün olacak. Yani, e, Shiba Coin hakkında çektiğim videoları nedense izlemiyorsunuz. Hani izliyorsunuz ama düşük izleniyor. Hani bakın mesela Shiba Coin hakkında video çekmişim, bin izlenmiş. Hamster Token hakkında iki bin beş yüz, Pitbull işte bin beş yüz, Holocoin işte üç bin yedi yüz, dört bine yaklaşmış. Hatta bir gün önce attığım Holocoin videosu da bin yedi yüz olmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir şey var. Ya kardeşim, sen bunu izlenmek için mi yapıyorsun yoksa insanlara bir şey katmak için mi? Dostlar, e, izlenmek için yapmıyorum. Ancak, e, size bir şeyler katmak da istiyorum. Fakat şöyle de bir durum var. Şunu da düşünmem gerekiyor. Kanalımın geleceğini de düşünmem gerekiyor. Kanalımın geleceği de çok önemli. Çünkü şu an için hani an itibariyle herhangi bir işte çalışmıyorum. E, tek gelirim YouTube üzerinden oluyor. O yüzden kanalımın da, e, güzel izlenmelere ulaşmasını istiyorum. Arada bir reklam videoları alıyorum. E, hani reklam videoları çok düşük izleniyor. Onlara bir sözüm yok. Hani sonuçta reklam videosu çok fazla bilinmiyor. Ama, e, normal videolarımı en azından iki bin üç bin seviye civarlarına çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Abonemize yakışır bir seviyelere çıkmasını istiyorum. Hani daha dört bin abonesinde iki bin ne üç binden bahsediyorsunuz diyorsanız arkadaşlar, daha önceden on bin, dokuz bin, sekiz bin seviyelerine çıkmışlığım var ve yeniden o seviyelere çıkabileceğime inanıyorum. Her neyse, e, çok da fazla uzatmayayım arkadaşlar. S-, e, yorumlara yanıt vermek istedim. Toplu bir yanıt oldu bu. E, en azından, e, Shiba Coin hakkında video isteyenler için. Evet de Shiba Coin hakkında video gelecek ama şöyle söyleyeyim. Önce işte BitTorrent olsun, Holocoin olsun, e, Pitbull Coin olsun, Hamster Coin olsun, o tarz coinlere daha çok ağırlık vereceğim. Shiba Coin hakkında da elbet video gelecek arkadaşlar. Her neyse, bugün konumuza dönebilirsek <laughs> yani inşallah döneceğiz. BitTorrent hakkında video çekmeyi şöyle, yani video çekmeyi planladığımı söyledim arkadaşlar. BitTorrent'in geleceğinden bahsedeceğiz, ne yapacağından bahsedeceğiz. Şimdi dostlar, şu anda BitTorrent an itibariyle kırk iki seviyesine gelmiş bu durumda.
E, bundan yaklaşık bir iki hafta önce baksaydık eğer ki BitTorrent'te otuz seviyelerinde seyreltini görecektik. Şu anda kırk seviyesinin üzerine çıkmış, hatta, e, kırk iki seviyesine gelmiş durumda arkadaşlar. Bu en azından güzel bir haber diyebiliriz. sıfır sıfır elli seviyesine gelmeye yaklaşmış. E, gün içerisinde olduğu en yüksek fiyata bakacak olursak arkadaşlar sıfır nokta sıfır kırk iki seviyesiymiş. Şu anda tabii ki de doksan iki seviyesi ve şu anda yirmi birde arkadaşlar ama sıfır nokta sıfır kırk iki doksan ikideymiş. Ee, en düşük olduğu seviyede sıfır nokta sıfır kırk seviyesi olmuş. Yani, e, otuz dokuz seviyesine inmemiş, otuz seviyesine inmemiş. Bu bizim için güzel bir haber arkadaşlar. E, BitTorrent'in kırk seviyesinin üzerinde tutulması gerçekten, e, en azından kısa vade için güzel seviyeler diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir iki hafta önce BitTorrent otuz seviyelerindeydi ve otuz seviyelerinden çıkması, hatta yirmi altı seviyelerinde olduğu göz-, gözüküyor arkadaşlar. Bir günlük analize bakacak olursak yani, e, yirmi altı seviyeleri gerçekten çok düşük seviyelerde BitTorrent için. Çünkü BitTorrent zamanında arkadaşlar, hani eğer ki o zamanlar izliyorsaydınız, beni izli-, izlediyseniz arkadaşlar, tam o zamanlar sıfır nokta on seviyeleri, sıfır nokta, e, hani sıfır dokuz seviyelerinde, en düşük sekiz seviyelerinde oluyordu. Ve o zamanlar diyorduk ki BitTorrent, e, düşebilir, yükselebilir. İki tane ihtimal var. Düşerse büyük düşecek, yükselirse insanları çok fena yukarı taşıyacak diyorduk. Ama şunu da belirtiyorduk ki, e, BitTorrent'te şu an için büyük miktarlar girmeyin. Kesinleşsin. Hani düşecekse düşsün. E, yükselişe geçecekse geçsin. Hani tam bir nokta yakalayın. Mesela diyorduk ki arkadaşlar kendinize bir alım seviyesi belirleyin. Şu anda bilgisayarda olmadığım için çok güzel çizgiler çekemiyorum. Onu da şimdiden belirteyim, bilgisayarım olmadığı için arkadaşlar. Mesela şöyle, e, bir çizgi çekin demiştik. Tabii ki çizgiler buradan çekilmiyor. Tam şu şuradan arkadaşlar. Mesela en düşük trend buradaysa ve en yüksek alım seviyesi neredeyse oradan bir çizgi çekin ve kendinize bir alım seviyesi oluşturun tarzında bir yorum yapmıştım. Bilmem hatırlıyor musunuz? Tabii ki bu yaklaşık yedi ay önce, belki de, e, sekiz ay önceydi arkadaşlar. sekiz ay önceki videoların bir kısmını silmişim. E, ama o zamanlar dediğim gibi kripto paralar hakkında videoları atmıyordum. Yani neredeyse ortalama bir yıldır bu işin içindeyim arkadaşlar. Şubat o ayı, e, hani Şubat'ın on biri mi? Şubat'ın yirmisi mi ne gelirse bir yıl olacak benim YouTube kanalım kurulalı. Ancak sekiz aydır, pardon yedi aydır, e, kripto paralarla ilgili video çekiyorum. O yüzden destek olursanız dediğim gibi çok sevinirim. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar o zaman demiştim ki, e, ya düşecek ya yükselecek, ya büyük batacak ya çok çıkacak demiştim ve, e, ikisinden bir tanesi tuttu ve büyük battı arkadaşlar. Çünkü o zaman analizleri şöyle gösteriyordu. Ya gerçekten direnç kırıp, e, direnç noktasını kırıp kendini üst seviyelere atacak, bir T L gibi seviyelere gönderecek ya da gerçekten, e, Büyük bir düşüş gelecek ve alt seviyelere çekilecek. Ama benim inancım şu yöndeydi. Ben direnci kırıp üste atacağına inanıyordum. Ancak o zamanlar arkadaşlar kripto para borsasında sadece BitTorrent değil, Bitcoin olsun, diğer altcoin'ler olsun, bütün coin'ler büyük bir çöküşe girdi ve bundan en ama en çok zarar gören coin'lerden bir tanesi BitTorrent oldu arkadaşlar. Holocoin de var aralarında, Tron da var. Hani bayağı bir coin gerçekten çok yüksek derecede aşağı çakıldı arkadaşlar ve insanlar ne yapacağını şaşırdı o anda. Hani uzun vadeye bekleyenler olsun, orta vade isteyenler olsun, cidden yani insanlar ne yapabilirim derken panik satışları geldi, daha çok düşüşler geldi. E, balinalar o satışları topladı derken yükseliş geldi. İnsanlar yükseldiğini görünce yeniden aldı derken arkadaşlar şu anda bizi bu seviyeler karşıladı. E, şunu söyleyeyim, eğer ki bir coin'den zarar ediyorsanız arkadaşlar, hani, hani üç lira beş lira onlardan bir şey demiyorum ama böyle sizi zorlayacak mevlalarsa mesela işte bin lira iki bin lira gibi zararınız varsa arkadaşlar, hani diyorsanız ki bin lira iki bin lira benim için çok büyük bir meblağ. Açıkçası ben benim için de arkadaşlar bin lira iki bin lira zarar demek gerçekten e, büyük bir meblağ demek. Hazır şu anda ekonomimiz, Türk ekonomisi her geçen gün kötüye giderken bin lira iki bin lira değerli bir para arkadaşlar. Çünkü hatta beş yüz lira bile daha değerli arkadaşlar. Gerçekten hani eğer ki bin lira iki bin lira gibi zarardaysınız ve o an o paraya ihtiyacınız yoksa e, BitTorrent'in çöküşünde arkadaşlar tek yapmanız gereken şey beklemek olacaktı. Tabii ki o çöküşten bu yana kadar bekliyorsanız da arkadaşlar yaklaşık neredeyse sekiz dokuz ay geçti diyebilirim. Yani, e, iki bin yirmi iki yılında bir yıl olacak arkadaşlar neredeyse BitTorrent'in çöküşünden beri, ama halen da kendini üst seviyelere atabilmiş değil. Ancak şöyle haberler çıkıyor. E, Holocoin bir T L seviyesini aşacak, beş T L'ye kadar gidecek, hatta on T L seviyesine kadar yaklaşacak deniyor arkadaşlar. BitTorrent içinse arkadaşlar yeniden dediğim gibi Holocoin'de beklendiği gibi bir T L'ye yaklaşık seviye bekleniyor. Hani tam bir T L olmasa da bir T L'ye yakın seviyeler bekleniyor. İşte yetmiş beş kuruş tarzı seviyeler bekleniyor arkadaşlar. Hani ben de BitTorrent'ten umutluyum. Gelecek açısından çok güzel bir coin. Zamanında çok bol bol kazandırdı. Bol sıfırlıydı. Şu ana kadar, e, o sıfırları ata ata sadece iki sıfır bıraktı geriye. Ve ben yanındaki bir sıfır da atabileceğini, hatta o bir sıfır atmaya, atmaya geçtim. bir T L'den bir T L'nin de yukarı çıkabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Yani BitTorrent'i ben Holocoin gibi görüyorum. BitTorrent Tron altyapılı bir coin dediğimiz gibi Tron şu anda bir T L seviyelerinde, bir iki yüz seviyelerinde. Ben BitTorrent'in de o seviyelere tırmanabileceğine inanıyorum. Ancak şu anda, e, ekibinde büyük sorunlar var. Hani, e, işte yöneticileri olsun, ekibi olsun çok fazla çalışmıyorlar arkadaşlar. Aman salla geç ayağındalar. Hani Tron yükselirse biz de oradan bir şeyler kaparız. Yani şu anda ekibi çok fazla sık çalışmadığını belirtmek istiyorum. Ancak uzun vadede güzel kazançlar elde edebileceğini inanıyorum. Ama ekibin de çalışmaları var. Hani onları da göz ardı etmemek gerekiyor ama hani gerektiğinden az çalışıyorlar arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim madem. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.